Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Niğde ili Aktaş Kasabası Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Salim Tarım ile röportaj yapacağız. Konumuz muhtarların özlük hakları ve mahalleye yapılan ve yapılması gereken hizmetler.
Hizmetler, evet.
Evet. Kaç dönemdir muhtar Salim Bey?
Üçüncü dönem arkadaş.
Üçüncü dönem seçildiniz.
1999 yılından muhtar olduk.
Muhtar seçildiniz.
İki dönem yaptım. Bir dönem kaybettik. Üçüncü dönem gene kazandık.
O zaman da ara olmuş mu? Şey olmuş muydun? Aday olmuş muydun? Kaybettiğinde.
Oldu. Evet, olmuş.
Evet. Bu dönem tekrar seçildiniz.
Bu dönem tekrar seçildim.
Evet. Evet muhtarım. İlk muhtar seçildiğinizde 1999 yılında aylık ödeneğimiz ne kadardı? Biliyorsunuz muhtarlarımıza maaş verilmiyor. Aylık ödenek veriliyor.
Aylık ödenek veriliyordu. O zaman 27 bin liradan başladı.
27 bin liradan göreve başlamıştı muhtarımız sayın izleyiciler. Şu andaki geldiğimiz nokta ne kadar? 1300 lira asgari ücret. İşte biz gazetemiz Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi kurulduğu günden bu zamana muhtarların özlük haklarının iyileştirilmesi için mücadele ettik. Gazetemiz 12 Şubat 2012 tarihinde kuruldu. 4 yıl gibi kısa bir sürede muhtarların maaşını 200 Türk Lirası civarından 1300 Türk Lirası civarına çıkarılması için de gördüğünüz gibi hep canlı röportaj yaptık.
Evet, evet.
Hem kamuoyunun hem yetkililerin duymasını sağladık. Muhtarların sesini duyurduk ve haklı sesinde haklı olduklarını yetkililer de karar vererek 1300 liraya yükseltmeye karar verdiler ve muhtarlarımız nispeten rahatladı.
Evet efendim, sağ olun. Teşekkür ederim.
Doğru mu efendim?
Tabii tabii, sağ olun.
Çünkü muhtar arkadaşlarımız halk oyuyla seçiliyor. Değil mi?
Tabii.
Seçilmiş yöneticiler, belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçilen ilk Cumhurbaşkanı.
Tabii canım. Evet, evet.
Her hafta da muhtarlarımıza toplantı yapıyor sağ olsun. Değil mi efendim?
Aynen öyle, evet.
Muhtarlara da sahip çıktı.
Biz de saraya gittik yani.
Evet, bir saygınlık getirdi değil mi efendim?
Tabii canım, muhakkak tabii.
Evet. Muhtarımız da saraya katılan, saray derken Beştepe'deki külliyeye değil mi efendim?
Evet, Beştepe'ye gittik, külliyeye gittik.
Evet. Bu emekli miyiz efendim?
Yok, değil.
Emekli değilsin işte.
Değil.
Muhtarların SSK primlerini devlet yatırmıyor. Doğru mu efendim?
Ya ben de size onu söyleyecektim yani.
Yatırmıyor sadece işte gördüğünüz gibi Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi muhtarların SSK primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz.
Evet, yatırmıyor. Doğru.
İşte bu arkadaşımız da Sivas gününde Yıldızeli ilçesinde seçilen genç, 25 yaşında seçilen genç muhtarımız bekar daha dedi, muhtar seçildim.
İşte bizim için, muhtarlar için en önemli bu.
Bir de baktım ki de sosyal güvenlik primlerimizi devlet yatırmıyor.
Doğru.
İlk seçildiklerinde işte 871 liraydı biliyorsunuz. 2014 Ocak ayından itibaren %100 artırıldı o zaman.
Evet, evet, evet.
350 lirasını SSK'ya yatırıyoruz. Geri kalan 350 lira da bizim aracımızın yakıtına yetmiyor dedi. Değil mi?
Şimdi abi bizim Bağkur primimiz 580 lira oldu.
Sen siz sigorta yatırıyorsun değil mi?
Yok, Bağkur bizim.
Bağkur değil.
Bağkur.
Bağkurlar düşük olduğunu söylüyordu arkadaşlar.
Yok, 580. Bizim esnaf Bağkur'u.
Esnaf Bağkur işte oğlum.
Tabii muhtarlık.
Esnaf Bağkur'u yatıranlar 568 lira yatırıyor sayın izleyiciler. Onu buradan belirtelim.
Tabii, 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 doğru.
Tarım Bağkur'u yatıranlar 435 lira civarında yatırıyor.
Onlar düşük.
Evet.
Aleykümselam.
Biz bunun mutlaka devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz. İşte ne dedik?
Aynen öyle. Doğru.
Seçilmiş yönetici arkadaşlar, yani muhtarlarımızı halk seçiyor. Belediye başkanı seçtiği gibi, milletvekili seçtiği gibi belediye başkanı seçiliyor.
Tabii, tabii, tabii.
Otomatikman SSK'sını yatırılıyor.
Vallahi otobüsten geldi.
Doğru mu efendim devlet tarafından?
Evet.
Milletvekili en üst seviyeden yatırılıyor.
Evet.
Sadece görmüş olduğumuz muhtarlarımızın
Bizim muhtarlar da borçlanıyor.
Ne?
evet borçlanıyor. Birçoğu yatıramıyor. Sosyal güvenlikten mahrum kalıyor.
Muhterem?
Ben şu anda mahrum.
Mahrumsun değil mi efendim?
Evet.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan sesleniyoruz.
He. O daha geçen gün dedi o bana bir gübre ya.
Muhtarlarımızın birinci sorunu sosyal güvenlik primleri.
Hayırdır?
Her hafta toplantı yapılıyor. Orada muhtarlarımıza da form doldurtuluyor. Bütün arkadaşlarımız bu konunun çözülmesini istiyor.
Ne kadar aldı o?
Sayın Cumhurbaşkanımızın İçişleri Bakanımız Sayın Efkan Ala da toplantıya
Ne kadar aldı? 3-4 çuval bir şey dedi bana.
Evet.
katılıyor. Ona talimat verdiğini biliyoruz. Bu işi çözün şeklinde.
Abi bizim en büyük sıkıntımız bu
He, bir iki kepçe öyle mi?
Ne kadar borcunuz var efendim
sağlık güvencesi.
Deydin.
Bağkur'a?
Geçen sene ben 30 milyar 600 milyon para yatırdım.
30 bin lira.
5 milyar gibi
İki kepçe
Evet.
bir para çıktı bana.
ben verdim deydin.
Eski şeyle. Şimdi 30 bin lira.
He, eski para 30 TL. 30 bin lira.
Evet.
30 milyar 600 milyon para yatırdım geçen.
Evet sayın seyirciler, az değil yani işte.
30 bin lira 600 milyon.
Bu muhtarların birçoğu bunu yatıramıyor.
Bizim en büyük sıkıntımız o. Belki de şu anda gene 10 bin lira oldu.
Gel, gelsin de ben onu göreyim.
Evet. Yatıramıyorsun değil mi efendim?
Yatıramıyor.
Evet. Onun için biz mutlaka diyoruz bu konu çözülmeli diyoruz. Efendim belediye başkanı ile uyum içerisinde çalışıyor muyuz?
Çalışıyoruz.
Mahallemizin sosyal tesisleri tamam mı? Basketbol, voleybol, futbol sahası var mı? Çocukların oyun oynayacağı oyun parkları var mı?
Onlar şu an oyun parkları var da futbol sahamız falan daha yok. Yani düşünüyoruz yani.
Yok. Düşünüyorsunuz değil mi?
Düşünüyoruz.
Müracaat ettiniz mi belediye başkanlığına?
Sosyal tesisleri düşünüyoruz.
Müracaat ettiniz mi efendim?
Ettik, o da müracaatını yaptı.
Evet. Teşekkür ederiz. Yanımızda da belediye meclis üyesi arkadaşımız. İsim ne efendim?
Erol İnan. Erol İnan.
Erol
Eroina. Evet. Nasıl meclisimiz hangi hizmetlerin yapılması için 2016'da kararlar aldı efendim?
2006'da şimdi bir şey yapacağız.
2016'da.
Asfalt kaplaması.
Evet.
Camiyi yaptık. Cami yapıyoruz.
Evet.
Bu işte bu.
Sokakların parke taşı tamamlandı mı?
Arkadaşı az bir iş kaldı. Üç mahalle bitti, bir mahalle kaldı şurada.
Evet.
5'te 4'ü tamamlandı yani.
Kayabaşı mahallesi kaldı. He.
5'te 4'ü tamamlandı.
Üçte tamamlandı.
Evet.
He. İyi kötü işlerimiz oldu.
Evet. Zabıtacı arkadaşımız da
Mezarlıklarımız oldu.
Ben de işte 9 sene falan oldu ben de görev, zabıta görevi yapıyorum.
belediyede görev yapıyor.
Görev 20 sene oldu benim, muhtarlıktan bu tarafa çalışıyorum ben.
Muhtarlıkta mı yaptınız?
Muhtarlıktan bu tarafa geliyorum yani.
Hep anladım. Burası muhtarlıktan belediye olduğundan beri çalışıyorsunuz.
Evet.
Evet, evet,
Çalışıyorum
Evet maşallah.
evet.
20 yıl oldu yani.
Evet bayağı bir hizmetiniz geçti yani. Evet size de teşekkür ediyorum.
Var, bunun var.
Evet muhtarım. Diğer muhtar arkadaşlarımız kaçıncı dönem seçildiler? Hazım Güngör, Selim Eryiğit.
Onun ikinci. Onun da ikinci, onun da ikinci.
Evet ikinci dönem seçildi. Burada genelde aynı vatandaşlar bakmış muhtarlar çalışıyor.
Onun da ikinci dönem, onun da ikinci. Evet, evet.
Aynı tekrar devam etsin demişler.
Evet, aynen öyle, evet, evet.
Doğru mu efendim? Ekleyeceğimiz başka bir konu var mı?
Teşekkür ederim. Bizim en büyük sıkıntımız bu.
Evet sayın izleyiciler. Evet biz muhtarlarımızın genel istekleri sayın izleyiciler sosyal güvenlik primlerinin mutlaka devlet tarafından yatırılması. İşte biz de bu konuda hükümetin karar çıkarmasını istiyoruz torba yasası ile.
Evet.
İşte burada bir de şunu belirtmek istiyorum. İşte 2-3 gündür bunu Pazartesi günü açıklandı. Ben bunu devamlı işliyordum sayın izleyiciler. İşte burası her ne kadar kasabada olsa genel geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanımız Faruk Çelik çiftçilerimize ve hayvancılara, yani köyde yaşayan vatandaşlarımıza 30 bin Türk lirası hibe yapılacağını açıkladı. Bunların proje hazırlamasına herhangi bir ücret ödemelerine gerek yok. İnternete girerseniz biz de bunu gazetemize de yayınlayacağız. İki gündür röportajlarımda söylüyorum bütün vatandaşların bilgilenmesi açısından. Biz köylerin boşalmaması için, işte kasabalar hep köy konumuna düşüyor. Nüfus gidiyor, azalıyor.
Tabii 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 nüfus gidiyor, evet.
Bunların kasabaların köy konumuna düşmemesi için mutlaka desteklenmesi gerektiğini belirtiyorduk.
Tabii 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 tabii.
Sağ olsun bakanımız da bizim sesimize ve halkın sesini duyuruyoruz işte biz halkın sesine kulak verdi. 30 bin Türk lirası hibe yardımı yapacağını söyledi. 18 ile 40 yaş arasında sayın izleyiciler köyde yaşayan vatandaşlarımıza hibe yapılacak. Bunları da tarım ve ilçe
Bir de
Tarım, tabii canım.
tarım müdürlüklerine müracaat etmelerini istiyoruz.
Tarım. Tabii. Köy sıkıntıda. Köy çok sıkıntı. Kasaba sıkıntıda.
arkadaş şimdi şöyle bir durum var.
Evet.
Ben Sayın Başbakanımıza da sesleniyorum buradan.
Evet.
Bizim patates bu sene rezil oldu.
Patates.
Ambarda dolu.
Evet.
Ambarlar tüm dolu.
Dolu mu?
Dolu dolu.
He, ne alan ne
Dolu. Dolu.
Arabanın bagajını
satan.
Şimdi.
dolduralım o zaman.
Doldurun.
Muhtarım.
Ne kadar istersen o kadar.
Tamam. Patates götürelim gidelim.
Kaç lira? 150 kuruş.
Sayın izleyiciler, daha önce de Nevşehir'e gitmiştim.
15 kuruş.
Nevşehir'de de arkadaşlar işte 2014 yılındaydı galiba. Patatesler ambarlarda böyle filizlenmişti.
Aynen öyle.
Gördük. Biz patatesin de işte ülkemizin Suriye'de bir iç savaş var.
Aynen öyle.
Efendim Orta Doğu'da işte Rusya politikalarından dolayı dışarıya ne yapamıyoruz? İhraç yapamıyoruz. Ondan dolayı da patates fiyatları, patates üreticilerimiz zor durumda.
Tabii tabii tabii. Evet.
Mutlaka biz yeni pazarlar oluşturulmasını istiyoruz.
Çok zor durumda. Çok millet borcunu
Doğru mu?
Tabii.
ödemedi.
Yeni pazarlar oluşturulmasını istiyoruz.
Millet borcunu ödemedi.
Bu konuyu gündeme getiren Niğde Aktaş Kasabası Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Salim Tarım'a da teşekkür ediyoruz. Görevinde başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu parkeyle ilgili ne sordunuz abi?
Kapat.